Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Akçay'dayım. Çok heyecanlı olduğum bir konsept için buraya geldim. Gördüğünüz gibi iki tane sandalyem var. Yani sonunda konuklu bir çekim yapacağım. Çok değer verdiğim bir konuk getireceğim sizlere. Bu arada tatile gelmiştim ben ve tesadüfen burada bir Cennet Mahallesi oyuncusuyla bir araya gelme fırsatımız oldu ve ben ona hemen kanalıma konuk olarak almak istedim. Yerini hazırladım. Kendisi çok değer verdiğim bir insan. Bütün çocukluk çağlarımı birlikte geçirdiğim ve set içerisindeki çok samimi olduğum insanlardan birisi. Çok uzun zaman sonra bence değişmedi. Bence değişmedi ama belki siz bu değişime şaşırabilirsiniz. Hadi çağıralım bu güzel sürpriz konuğumu. Hadi bakalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. İyi ki gördüm seni burada. Buraya nasip oldu seni görmek.
Teşekkür ederim ya.
Hoş geldin tekrar.
Oturayım mı?
Evet gel. Şimdi bizim maalesef bir tane mikrofonumuz var. O yüzden tabii ki de centilmence davranıp sana vereceğim.
Bana mı vereceksin? Ya var ya, bir tanesini hala değişmemiş.
<laughs>
Buraya takıyorum.
Evet, takabilirsin.
Bunlardan uzak kaldık ya, şimdi nereye takacağımızı bilmiyorum.
Biraz uzak kaldık.
Evet, evet, evet.
Evet tabii ki. Nasılsın, iyi misin Ozan abi?
Vallahi öncelikle sana teşekkür etmek istiyorum. İlk konunu beni seçtiğin için. Gerçekten heyecanlıyım. Yaklaşık kaç senedir, 3-4 senedir kameralardan uzağız.
Evet.
Kendi hayatımıza daldık. İnşallah sana şimdiden uğurlu gelir ilk konun olarak beni seçtiğin için.
<laughs> İnşallah. Bir kere bizim çok güzel bir enerjimiz var.
Evet.
Zaten sen şimdi o enerjiyi bizim çekim esnasındayken yansıtacaksın, öyle inanıyorum. Nasılsın peki, neler yapıyorsun Ozan abi?
Ne yapalım? Şimdi pandemide geldik buraya. Buranın tadını çıkartıyorum, dinleniyorum. Başka bir şey yaptım yok şimdi. Sadece düşündüm bu yani.
Ozan abi, ben seni en son ne zaman görmüşümdür?
Vallahi en son setin en son bölümünde <laughs> gördük ondan sonra.
Ya değildir ya o kadar ya.
Vallahi yani kaç bölüm sürdü? 119 mu?
119 bölüm.
119. bölümde veda yemeğimiz oldu. Dedik inşallah belki devam edecek falan, belli olmaz dediler. Bir böyle bir yeşil ışık yaktılar biz o zaman.
Evet. Evet.
Ne gördük? Anca birbirimize uzaktan nasılsın abi, ne haber abi? Öyle bir konuşmuşluğumuz var.
Evet.
19 sene oldu mu? Kaç sene oldu bir 16 sene olmuş.
16 sene oldu. 16 sene önce ya. Ama Ozan abi sen yapma Ozan abi ya.
Yaşlanmışız ya. <laughs> Vallahi yaşlan.
16 sene evvelki halinle bence aynısın.
Vallahi şimdi benim 16 sene önceki halime baktıkça ben bile bazen fark ediyorum.
Bence aynısın ya.
Bana abi çok değişmişsin. Estetik var mı?
<laughs> Estetik
Ciddi söylüyorum. Bak yemin ediyorum sana. Abi çok değişmişsin. Estetik var mı? İlk soruları bu. Eski resimlerime falan baktığımda çocukken çok güzel bir çocukluğum var.
Hı hı.
Ama böyle işte tam o dizinin o ergenlik yaşlarım falan böyle 19, 20, 21. Yani karanlık çağ benim için. Ya inanılmaz çirkinmişim. Ama kendimi bir o kadar da yakışıklı zannediyorum. Nereden bileyim ki yani? Ya o zaman da öyle bir sempatikliğimiz, bir hani güler yüzlüğümüz, bir enerjimiz var ya. Galiba insanlara öyle sevimli geliyorduk. Çünkü sete ziyarete geliyorlardı o zaman. Sevenler oluyordu falan. Bakıyorum tipime, abi neyimi seviyorsunuz ya? Çok çirkindim. Sonra Allah'ın sopası yok işte, düzeldik. Ama sen hep aynısın.
Abi ben büyüdüm.
Sen Ya sen büyüdün, boyun uzadı ama yüzün, gözün, burnun, hokkan minnacık, ağzın, burnun her yerin aynı.
Ben bir... Evet ya, bence de.
Hiç değişiklik yok ya.
Bir şeyler değişmiş mi? Hala çok konuşuyor muyum?
Hala çok konuşuyorsun. Hala çok konuşuyorsun arkadaşlar. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
<laughs> Şimdi onlara geleceğim. Mesela o zamanlar şimdi hep birlikte zaman geçiyorduk.
Tabii.
Ama mesela şunları konuşamamıştık. Belki de o yaşın verdiği zamanla. Sen oyunculuğa mesela nasıl başlamışsın Ozan abi? Ben bilmiyorum.
99-2000 herhalde o seneler. Ne yapacağız, ne yapacağız, evde ne yapacağız? Ben o zamanlar enerjiyim, ailenin en fırlamasıyım, en komiyim, en hani hiperaktifim. Anneme diyorum, anne ne yapacaksın, ne iş yapacaksın oğlum, hadi liseyi bitirdin, ne yapacaksın? Anne ben bilmiyorum ne yapayım falan, oyunculuk yapsam falan derken bir gün bir baktık gazetede Türkan Erol'un TÜRVAK Vakfı'nın ilanı. Haydi gidiyoruz oraya, ben oyuncu olacağım anne. Emin misin oğlum? Eminim anne. Ben oyunculuk, televizyonda bir iş yapacağım ya dedim. Gittik. O zaman orada kayıtımız olduk falan. Buranın eğitimi de tam bana göre ilk bir ay televizyonla ilgili bütün yan dalları, dalların hepsi var. Bir ay bu ekip, bütün herkes karışık bir ders alıyor. Yani örnek veriyorum kameraman, drama, senarist, teknik ekip, ses, oyunculuk, spiker, sunuculuk, her şey. Şimdi biz bir ay böyle o okulda en başta bir kolaj bir eğitim aldık. Orada tabii Zeki Alasya da vardı. Allah rahmet eylesin, mükemmel bir adam. Müjdat Gezen de vardı. Allah uzun ömür versin. Oyunculuk dersinde tabii diğer dersleri de alıyoruz derken ben oyunculuk dersinde çok mutlu oluyorum. Onunla bir konuştuk. Hocam ben dedim ne olurum? Ona sordum. Siz bizi tanıdınız artık. Kaç ay oldu burada eğitim alıyoruz. Sizce benden ne olur dedim. O da bana bir laf söyledi. Dedi ki oğlum bak ben dedim televizyonda olmak istiyorum. Orada görünmek istiyorum. Orada kendimi görmek istiyorum. Bu bendeki enerjiyi insanların görmesini istiyorum dedim. Spiker olsam ne olur bilmiyorum. Hani olabilir miyim? Zeki Alasya bana dedi ki oğlum bak dedi, oyuncu olursan her şey olursun dedi. Onun lafını hiç unutmuyorum. Bir de ardından dedi ki sabah işine mutlu gittiğin iş senin iştir. Ben de düşündüm. Sabah seti 5'te de olsa gittim. Mutlu olurum dedim. Hiç yani zaman sorun değil dedim. Ben bu işi yapacağım dedim. Oyunculuktan mezun olduk bir dereceyle. Bir sene işsiz kaldım. Tabii ne yapacağımızı bilmiyoruz. Oyuncu olmuşuz ama ajanslara resimlerimizi gönderiyoruz. Ne çıkar ne olur derken benim orada bir arkadaşım çalışıyordu Murat diye. Ozan dedi roman ailenin hayatını ele alacak bir dizi çekiyoruz dedi. Bize böyle senin gibi o zaman zayıfım, zayıf, esmer.
Kaç yaşındaydın?
Vallahi 18-19 herhalde, bilemedin 20 max yani, o da değil ama bir karakter lazım dedi. İstiyorsan yarın gel, her gün geliyorlar, seçmeleri alıyorlar dedi. Her gün gel dedi, seçmelere katıl. Bence seni seçerler, esmersin, zayıfsın, tam bizim aradığımız tipsin ama torpil morpil yok o zaman tabii. Tamam dedim geleyim, ne çıkar ya, deneyelim dedim. Zaten işsiziz, güçsüzüz, oyunculuğu mezun olmuşuz, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir gittim, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kameraya almışlar, eline bir replik veriyorlar, onları oynuyorsun. Ondan sonra baktım kapıda 100-150 kişi bu rol için. Cennet Mahallesi Nuri karakteri için 100-150 kişi, herkes aileleriyle gelmiş. Ben tekim. Ne annemiz var ne babamız var o zaman. Onlar yurt dışında yaşıyordu. Girdim. O zaman Serdar Akar biliyorsun ilk yönetmenimiz oydu. Kameranın orada. Bana elime bir kağıt verdi. 5 dakikada hemen bunu ezberle dedi. Okuyorum. Hayatımda Sokakta yürüyen adamız yani. Ne bir oyunculuk deneyimimiz, ne bir kamerada bir şeyimiz var. Yani heyecandan ölüyorum ya. Derken girdim içeri işte onu ezberledim. Şeydi ilk bölümde benim hırsızlık yaptığım bir bölüm var. Düğünde altınları çalıyorum. Beni de Rüstem gönderiyor.
Ha, Ferhat'ın üstüne kalıyor.
Ha, Ferhat'ın üstüne kalıyor.
Tamam, hatırlıyorum.
Beni de Rüstem gönderiyor çaldırmam için. Bunlar beni karakola sıkıştırıyor. Konuşturmak için rahmetli Zeki, Alasya, Çağla Şikel, hepsi Pembe, Menekşe.
Hı hı.
Herkes arkamda. Ben öndeyim böyle. Konuş bakalım kim azmettirdi seni diye bağırıyorlar üstüme. Bakıyorum işte. Tamam tamam itiraf ediyorum. Rüstem azmettirdi beni diye bağırıyorum ağlayarak böyle. Onu orada oynadım. Çıktım gittim. Dedim ki yani oynadık ama nasıl oynadık abi? Allah'a emanet oynadık yani. Heyecan var, şey var. Daha önce kamerayı görmemişsin, audition görmemişsin, hiçbir şey görmemişsin yani.
İlk deneme.
Aradan bir saat geçti. Arabayla eve dönüyorum otobüsle. Telefonum çaldı. Bilmediğim bir numara. Alo efendim. Ayfer abla vardı o zaman, hatırlarsın.
Ay, hatırlamaz mıyım?
Ayfer abla kulakları çınlasın.
Evet.
Ayfer Müftüoğlu. Dedi ben Eller filmi kas sorumlusu olarak Ayfer Müftüoğlu. Ozan Uzun'la mı görüşüyorum? Ya telefon elimden düştü herhalde o an. Ne diyeceğimi, ne yapacağımı şaşırdım. Ne diyorsun ya dedim. Evet abla, evet benim dedim. Kastı bitirdik, her şeyi bitirdik. Senin bizim dizide olmana karar verdik dedi. Yarın müsaitseniz sözleşme imzalamak için şirkete gelebilir misin? Ne gelmesi ya? Uçarım şimdi gelirim ya. <laughs> Tabii öğrenciyiz o zaman. Tamam dedim, hemen telefonu kapattım. Bir çığlık içimden. Bir var ya otobüsteyim ama yani ne yaptığımı bilmiyorum ya. Elimi nereye sokacağım, ayağımı nereye. Eve gittim yani, insanları arıyorum, annemi arıyorum. Seçildim falan, oyunculuğa başlıyorum falan. Çok heyecanlıydım. Ondan sonra şirkete gittim. Temsili bir maaş konuştuk. Hiç para bile konuşmadım. Zaten yani bu yaşıma geldim hiç kimseyle para konuşmadım. Hiçbir şeyimde yani. Para her zaman ikinci plandaydı. İmzaladık. Sonra seninle tanıştım.
<laughs>
Dans provaları yapılacak. Roman dansları öğrenmeniz lazım biraz. Tanıtım çekilecek falan dedi.
Bu şeyde Eller filmi içinde çektiğimiz.
İçinde çektiğimiz stüdyo odasında var ya büyük.
İlk biz orada mı yan yana gelmiştik?
İlk orada. Sen daha çok ufaktın.
Ben işte daha az hatırlıyorum. Ozan abi çok daha derin hatırlıyor.
Ya biraz daha kafa benim daha büyük olduğu için şey.
Tabii sen şimdi neler çıkacak senden?
Ha dur, vallahi kaç dakika bu yayın?
Biz sabaha kadar çekeriz.
Bana da öyle geliyor yani 15-20 dakika yetmeyecek bize.
Biz bayağı da görüşmediğimiz için soracağımız, dertleşeceğimiz çok şey var.
Zaten yani inanır mısınız biz daha hiç birbirimizle konuşmadan direkt buraya oturduk. Yani birbirimizin hayatını sorup hemen başladık kayda yani.
Evet, evet.
Ondan sonra orada tabii bir baktım. Abi daha önce televizyonda gördüğün oyuncuların hepsi orada. Bir bakıyorum Çağla Şikel orada, Alişan orada, Serhat Özcan orada, Levent Tülek orada, Melih abi orada. Ondan sonra Müjdat Gezen'i okuldan tanıyorum.
Hı hı.
Derslerimize giriyordu, oradan tanıyorum. Melek abla, Pembe, yani hepsi orada. Ben sokaktaki Ozan. Kimse beni tanımıyor. Ya ne yapacağımı, ne edeceğimi, nasıl konuşacağımı bilmiyorum. Onunla böyle saygılıyız zaten. Hiçbir zaman saygımızı biz çocuk oyuncular hiç, hiç bozmadık.
Evet. Evet.
Hiç unutmuyorum. Çağla abla Ozan diye benim ismimi söylendi. Hani Ozan şuradan bir şey verir misin ya da bir şey, hani böyle ismimi biliyor falan.
Hı hı.
Bu beni nasıl mutlu etti biliyor musun?
Ya.
Ya artık beni tanıyorlar. Onlar da beni tanıyor yani. Ay bir mutlu olmuştum yani böyle o zamanları hatırlıyorum yani sokaktaki bir insansın ve bir sanatçıların içindesin. Hepsi de kanıtlamış yani uzaylar ya, en üstler yani. Bir bakıyorsun tiyatronun en iyileri, bir bakıyorsun Sanatçının en iyisi, bir bakıyorsun oyuncuların en iyisi. Herkes işinde en iyi ya. Bir biz yani şeydik işte.
Abi şimdi basamak basamak tırmanmak var. Bir de şimdi bir anda o kadar böyle iyi oyuncuların arasına girmek var. Bir sudan çıkmış balığa dönmüştük.
Ya şimdi bizim o zamanki zamanlarda yani bir diziler vardı yani hiç tanınmamış insanlarla beraber oynuyordun.
Evet.
Yani nasıl selam vereceğim, elimizi ayağımızı nereye sokacağımızı, nasıl oturacağımızı şaşırıyorduk yani.
Evet.
Onların hep böyle anlatımlarıyla, hikayeleriyle hep büyüdük zaten. O yüzden biz hani oyunculuk hani daha sonra da yaptığımız işlerde hep efendi olduk. Tabii hiç böyle magazin olayımız olmadı, hiçbir böyle bir şeyimiz olmadı. Aşklar, meşkler, işte gece hayatı, çapkınlıklar hiç olmadı işte. Oradan oyunculuğa başladık. Konuştuğumuzda 13 bölüm falan en fazla çekilir. Bereket versin. Sonuçta biz sıfırdan girmişiz.
Evet, tabii.
Orada büyük ustaların yanındayız yani. 13 bölümünde bize her şey katar dedik. Ondan sonra bir baktık 119'a kadar sürmüş seninle.
119'da biterken bile veda yemeğinde belki tekrar başlayabilir. Yani net değildi biz vedalaşırken bile.
Aynen.
O sadece her sezon aralarında normal yediğimiz yemeklerden birisiydi.
Aynen. Zaten her sezon bitiminde devam edip etmeyeceği tam belli olmuyordu zaten. Bir böyle bir rivayet dolaşıyordu böyle.
Evet.
İşte kaç sene geçti aradan. Ardından 1000 tane iş yapsam bile hala Cennet Mahallesi'ndeki Nuri'yiz yani.
Evet.
Her gittiğimiz yerde 50 tane de dizide oyna. Yine bir yerden hani ona geliyor laf. Cennet Mahallesi'ne geliyor. Ve hala tanınıyoruz. Hala insanlar saygı duyuyor işimize. Yani işimizi layıkıyla yapmışız ya.
Evet.
Yapmışız abi.
Peki abi Cennet Mahallesi'nden sonra başka bir projeler hani bir durum oldu mu?
Yani Cennet Mahallesi'nden sonra bir böyle bir dizi devam edecek mi etmeyecek mi beklerken aynı ekip yine Erler filmi Görgüsüzlere başladık.
Nasıl ilerledi? Hı hı.
Sadece oyuncu bir iki tane değişiklik vardı. Alişan yapmak istemiyordu. Bırakmıştı o zaman diziyi.
Hı hı.
Alişan yerine o zaman Türkiye erkek güzeli Mert Öcal vardı. Onu seçmişlerdi. Beter Ali gitmişti. Özkan abi de yapmak istemiyordu.
Hı hı.
Bir 6-7 bölüm sürdü ama ya. Cennet Mahallesi artık bambaşka bir seviyeydi biliyor musun? Onun sonrasında Görgüsüzler biraz tutmadı mı desem, olmadı mı desem.
Şöyle şimdi senaristler yazarken de Cennet Mahallesi'nde de öyle. Çok böyle ince eleyip sık dokuyorlardı. Çünkü bir roman filmi çekiyorsun.
Aha. Aha.
O hani romanların hayatını temsilen bir şey çekerken karşı tarafı incitmemek, yanlış yansıtmamak çok önemli.
Çok, çok, çok hassas bir şey böyle.
Çok yani bu sadece romanlar için değil. İşte Laz Çerkez filmi de çekiyor olsan karşıdaki insanı nasıl yansıttığın çok önemli.
Ya tabii şimdi bak yöreleri dediğin gibi Laz'ı işte bir Doğu dizisi çekiyorsun.
Tabii.
Bir romanlar falan bunlar hep ince çizgiler. Yani ufacık hatayı kabul etmiyor yani.
Evet. Çok doğru.
Ben de bir roman çocuğu olsam ben de o görgüsüzler lafı ben görgüsüz müyüz abi bu nedir?
Dersin.
Tepki veriyorum.
Tabii.
O yüzden bitti diye biliyorum ama belki de başka reyting problemi vardı. Belki başka bir şey vardı.
Olabilir.
Bilmiyorum.
Ozan abi.
Söyle canım.
Şimdi mesela neyi merak ediyorum biliyor musun?
Sor.
Şimdi geçirdiğimiz bu 3 sene içerisinde senin ilk kendimle ilgili sorayım.
Tamam.
Tamam. Belemir deyince aklına... <laughs> Ya Ozan abi ya. Yapma böyle konuşmamıştım. <laughs>
Belemir deyince buradan dereye atlayasım geliyor.
Sana demiştim böyle yapmayacağım.
Tamam. Ay ay Belemir.
Yok yok şaka yapıyorum.
Yok yok sen benim canımsın kardeşimsin her zaman.
Bak gerçekten en aklına ne geliyorsa, hangi hikaye geliyorsa anlatmanı istiyorum.
Yani neler gelmiyor ki?
Vallahi anlat.
İlk yani direkt seni hatırladığımız o çenen. Hatırlıyorum yani bir Şile çekimleri vardı otel motel bilirsin. Biz yani senin çenenden odalara kapanıyorduk. Yani Do not disturb var ya. <laughs> Koyuyorduk. <laughs> Gelmesin.
Ve bunu rol arkadaşımla yapıyorlar. Seyit var ya.
Seyit buradan ona da selam. Bir gün onu da alırsın zaten.
Seyit gelecek.
Zaten sen ben Seyit takılıyorduk.
Evet, hep üçümüz hep yan yanaydık.
Hep yan yanaydık.
Ama işte demek ki benden gizli gizli kaçıyordunuz.
Ama çok konuşuyordum Belemir. Öyle böyle değil ya. Vallahi bazen yani şimdi setteyiz, yoruluyoruz, sabah kalkıyorsun falan.
Tabii ya.
Ama bir kızda enerji bitmez mi arkadaşlar? Bitmez ya. Belemir'de bitmez. Bitmez. Biz bir kere senden gizli kaçtık. Melih abilerle falan. Hatırlıyorum yani. Belemir'i getirmeyelim, Belemir'i getirmeyelim yaptık yani. Bunu da sana ilk defa Go-Kart'a gittik.
Nereye gidiyoruz?
Go-Kart'a Şile'de.
Ya.
Melih abi, ben, Özkan abi. Bir de Özkan abinin o zaman oğlu vardı, Alişan. Onunla beraber hatırlıyorum. Go-Kart'a gitmiştik. Ve seni getirmedik.
Ya abi de mi ortak oldu?
Getirmedik arkadaşlar. Getirmedik. Yani orada artık ondan kaçıp yani tatil yapalım diye. Kız orada bıraktı ama günah yani. Şimdi üzülüyorum. Niye getir?
Günah bana ya tabii ya.
Vallahi yazık, günah ya.
Vay be. Bak Melih abiden de hiç beklemez.
Ya ama Melih abinin suçu yok. Biz Seyit'le yaptık bunu.
Siz organize, siz çektiniz başa.
Sen ya o gelmiyor dedik, gelmiyor dedik falan bir şeyler dedik yani. Çok zaman oldu ama senden kaçtığımızı net hatırlıyorum ya. Hatta o da diyor Belemir gelmesin, çok konuşuyor abi vu, vu, vu falan böyle hareketler yapıyor. Tamam gelmesin gelmesin diye senden bir kaçmışlığımız var.
Kaçmışsınızdır abi, doğrudur ya. Ben bazen kendimden bile kaçasım geliyor. Bir şey anlatırken kopuyorum. Aa tamam çok uzattım tamam falan diyorum. Yani siz bırak, annem, babam onlar bile aynı şeyi söylüyorlar.
Ya onlar da dünya iyisi ya. Onlar da bir o kadar sessiz ya. Hani anneni babanı tanımasak diyeceğim ki yani ne?
<laughs>
Sen nereden kimden çektin ne oldu bilmiyoruz senin çene.
Ya şey derdi ki Serhat Özcan, lafını kesiyorum.
Estağfurullah.
Şimdi dayım bizdeki. Ya Sevgi hani bu kız çok iyi bir kız ama bunda bir eksiklik var. Açma kapama tuşu bunun yok. Bunun bir kapama tuşu olsaydı kapatardık ve bu artık konuşmazdı.
Ya vallahi. Ya vallahi ama inanılmaz enerjin hala da öyle. Ya biz işin şakasındayız.
Tabii tabii abi, biliyorum ben senin işini biliyorum.
Enerjin hiç bitmesin ya. Senin enerjin bitti mi zaten yanındakiler biter. Şu an şuraya geldiysek onların hatırına geliyoruz değil mi?
Evet evet.
Hala o enerjini yakaladığımız için ben sen aradığın an abi neredesin, oradayım.
Onu yakaladığımız için.
Ben de oralardayım, geliyorum, çekimi hemen gel dedim.
Evet. Evet.
Hemen yani bir demeden iki demeden. Yoksa hani bu sefer de kaçabilirim. Yok ben başka. <laughs> Cennet Mahallesi oynarken ben aynı anda da üniversiteye geçmiş. Türkan Hanım TÜRVAK'tan sonra biraz konudan konuya dağılıyor ama aklıma geliyor, öyle anlatmak istedim.
Hı hı.
Orada herkes eğitimli, herkes işin ehli. Biz de sokaktan geldik. Bir sene Türkan İnanlı TÜRVAK eğitimi tamam aldık, iyi, hoş, güzel eğitim aldık ama yetmedi.
Tabii.
Eğitimin sonuçta sonu yok. O zaman barajı geçince benim zamanımda Güzel Sanatlar Oyunculuk bölümüne hemen kaydoldum. Hem sınava giriyordum, sınavdan hemen koşa koşa sete geliyordum. O zaman set asistanları yalvarıyordum, hani benim burada sınavım var, beni öğleden sonra alsınlar falan.
Aa.
Şimdi o zamanlarda sette şimdi Melek ablalar falan daha çok çalıştığı için ve onların daha çok tiyatro, işte Çağla ablanın mankenliği, provalı, Alişan'ın sahnesi falan varken programlar haliyle onlara göre yapılıyorlardı.
Tabii. Tabii ki.
Biraz onlara hani yalvarıyordum, hani beni şuraya sonradan alsınız falan. Sınava girip koşa koşa sete geldiğimi biliyorum ya.
Abi benim ilkokul hayatım kopuk mesela.
Ya zaten siz ne yaptınız bilmiyorum. Hadi biz okuduk ilkokula göre ama okumayı öğrendin ama evde mi öğrendin?
Abi vallahi nasıl öğrendim?
<laughs>
Hiçbir setlerde öğrendim. Bak karne almaya gidemediğim kaç gün hatırlıyorum.
Ya günah ya arkadaşlar, günah ya.
Ya vallahi bak ya. Şimdi bugün dışarı bir yere gittik, şey oldu. Seksek oynama muhabbeti açıldı. Ben seksek oynamayı bilmiyorum.
Abi ben seksek oynamayı bilmiyorum.
Ne diyorsun ya?
Yani şöyle bilmiyorum derken hani nasıl atlama hani o şeyi biliyorum ama ben seksek oynamadım.
Ne? Ya işte bak bir şey söyleyeyim mi?
Ben oynamamışım seksek yani.
Ya günah işte bazen çocuk oyuncuları da hani çocukluğunu yaşayamıyorlar böyle hani mesela ben çocukluğumu kafamda kaç tane yarıkla anladın mı?
Günah ya. Ben de.
Belimde kaç tane çizikle kaç tane kavgaya girerek yaşadım. Sen geliyorsun sette biliyorsun.
Abi ben mesela işte aynen ben de çözemiyorum.
İyi mi kötü mü ben bunu yıllardır çözemiyorum.
Abi ben de şöyle görüyorum belki.
Ben
Şimdi onu da konuşmak istiyorum aslında.
Aha.
Yani şimdi acaba devam etmekle etmemek arasında bazen ikilemde kaldığımda acaba çocukken onu çok iyi bir dizide geçirip işte çok belki o tanınırlığı belki o zaman çocuk yaşta aldıktan sonra belki o seçimi şu an yapmakta arafta kalıyor olabilirim.
Aha. Hı hı. Ya şimdi ben çocukken tanınmanın ne demek olduğunu bilmiyorum. Şimdi ben Cennet Mahallesi'ne başladığımda lafını da kesmeyeyim.
Hı hı.
İlk bölüm olmuş, başlamış. Evimize gelmişiz. Televizyonda yayınlanıyor, izliyoruz falan. Ertesi gün sete gidiyorum. Televizyonda izleniyor ama ben hala yani sonuçta hani sokaktaki yürüyen adamdan birden oyuncuya geçiyoruz hani falan tanındığımın, tanınacağımın, tanınmanın ne demek olduğunu hiçbir şey bilmiyorum yani. Ondan sonra hiç unutmuyorum. Bir bölüm geçti. Ben sete otobüste gidiyorum. O zaman çocuğuz.
Çok o otobüsler.
Arabamız yok, bir şeyimiz yok. Aldığımız parayla da zaten arabayı daha alamayız. Daha yeni başlamışız diye.
Tabii.
Bir bölüm, iki bölüm, işte dublaja gidiyoruz derken 5. veya 6. bölümdü. Ben yine Kavacık'a gidiyoruz o zaman. Kadıköy'de oturuyorum ben. Kadıköy'de otobüse giderken hangi durak bilmiyorum. Bir durakta öğrenciler geldi böyle liseliler. Abi birden herkes bana bakmaya başladı böyle. Millet bana bakıyor. Ben kendime bakıyorum. Ondan sonra fısıltılar eliyle gösteriyor. Senin de başına gelmişti bir yere gitti.
Evet.
Fıs fıs fıs. Aa, bu değil mi? Abi inanır mısın? Onların bakışıyla ben o yolu nasıl bitirdim? Nasıl gittim? Artık böyle ya utanıyorum sanki hani ayıp bir şey yapıyormuşuz gibi anladın mı?
Mahcup oluyorsun değil mi? Evet. Evet.
Hani ne yapacağımı şaşırdım. Böyle artık o koltukta böyle böyle gide gide sanki yani hani gide gide. Abi ondan sonra sağ olsun yani ben de daha dedim otobüse binemeyeceğiz galiba dedim. Hani utanıyorum çünkü hani bir şey olduğumdan değil.
Evet.
Utangacım ben zaten utangaç adamım yani.
Evet.
Bakılmasından utanıyorum, tanınmaktan utanıyorum falan. Sağ olsun Levent abi de Kadıköy Moda'da oturuyor. Onunla beraber artık dedi Ozi ben de hani setimiz saatlerimiz aynı.
Hı hı.
Seni geçerken alırım.
Sağ olsun ya valla.
Sağ olsun yani üzerimizde çok emekleri var o senenin oyuncularının ya.
Çok ya. Çok. Abi ben bir de aslında bu olayın biraz böyle başka bir tarafına değinmek istiyorum. Ben çocuk olduğum için belki biraz daha böyle kenarından geçtim ya da çok algılayamadım ama sen şimdi tam o zaman o yaşların içinde hepsini görmüşsündür.
Gördüm.
Gerçekten çok böyle şimdi usta sanatçılar bunu daha çok dile getirir. Magazin çukuru olduğunu söylerler aslında. Ben biraz o tarafa da değinmek istiyorum. Çünkü set ortamı 200 kişinin olduğu bir yer. Yani her şeyin çalkantılı bir yer.
Ya şimdi ben sana açıkça söyleyeyim. Cennet Mahallesi'nden sonra 3-5 daha dizide oynadık. İşte biri 5 bölüm sürdü, biri 10 bölüm sürdü. Biri neyse ne işte sürdü. Benim kendi yaşadığım dizi bittikten sonra 3-5 kişi harici, sen de bunlardan daha iyisi, kimseyle görüşemedik. Kimse yani niye görüşmedin de deme hakkımız yok gerçi.
Yok tabii canım.
Herkes işinde, gücünde. Herkese hayat başka yerlere götürüyor.
Ya eminim şurada Cennet Mahallesi'nin bütün kadrosu olsun. Biz onların yanına gidelim. Hepsi bize yine sarılır öper yani.
Evet. Evet.
Ama yani herkes yani dağılıyor. Oynadığım her dizide, sinema filmi olsun herhangi bir şeyde. Oyuncular böyledir yani.
Evet.
Ama bir telefonu bulsan, alsan, arasan, alo desen hemen hiçbir şey yokmuş gibi tekrar da konuş, samimi diye konuşuyoruz.
Evet. Samimi davranırlar.
Evet ama ne diyeyim, sanat camiası böyle Belemirim ya.
Evet. Ya söylenildiği kadar aslında gerçekten de var. Ki biz bunu çok daha usta kişiler söylüyorken hani bir şey diyemeyiz zaten.
Ya zaten onlar söylüyorsa biz ne diyelim yani.
Evet. Bizim olabiliriz belki.
Aynen öyle. Ya zaten bizi sette neler anlatıyorlardı hatırlamıyor musun yani?
Evet.
Bir önceki diziyi anlatıyorlar, görüşmüyorlar. Onlar bize neler anlatıyor. O böyle, şu böyle. Ne dedikodular.
Oo abi biz anlatsak şimdi bu dedikodular.
Zaten dedikodu dedim de aklıma geldi. Sete ben bazen geç gelirdim. Belemir bizden önce geliyordu. Saatlerimiz ayrıydı.
<laughs>
<laughs> Tabii ya. Bütün setin dedikodusunu Belemir'den ben alırdım. Arkadaşlar o zaman bile yani hala yaşı 10'sa 20 idi yani. Yani inanılmaz olgun, inanılmaz bilmiş, inanılmaz akıllı, inanılmaz yani fırlama mı diyeyim sana, cimcime mi diyeyim yani bir kelime şeyi yok yani, anladın mı? Sete ben geç gelirdim. Hemen Belemir ne haber falan. Abi var ya ne olmuş biliyor musun? Şu, bu kavga etti.
Bip. <laughs> Oraları bipler.
Set yıkıldı, o oldu bilmem ne. Her şeyi senden öğrenirdik.
Abi şimdi çocuk oyuncuda şöyle bir şey var. Her yere girip bak gözlemliyorsun çıkıyorum.
Her şeyi gözlemliyorsun. Bir de anlamazsın zannediyorlar ki sen aslında 10 iken 20 yaşında birisin yani.
Abi ooo var ya ben ağzımı açmam. Dizi biterken kilitledim açmam yani.
Yok.
Ama çok şeyler var yani. Var.
Var tabii ya. Onları da senin sayende öğrenirdik ben yokken vallahi ya. İşte ama kalbin temiz sonuçta her zaman.
Neler neler. Tabii canım ya bu şey gibi değil böyle. Fitne fesat gibi değil yani.
Yok yok. Ya zaten sette öyle fetne fesatlık bir şey yoktu.
Kendi idare etmek. <laughs>
Ya ne oluyordu? Gelen figüranlarda bir şey oluyordu. Rolüne kaptırıyordu kendini.
Evet.
Ben hatırlıyorum bir bölümde dayak yiyorum. Yerdeyim. Adam gerçek gerçek bana vuruyordu. Hatırlamıyor musun ya?
Ya abi çok oluyordu ya.
Kendini ayarlayamıyor. Yani hatırlamıyor musun? Gudi'yi de bir sahnede dövüyorlardı yerde. Yani gerçek vurmuşlardı.
Hmm. Evet ya.
Yani beni de arada gerçek sopalarla falan vurmaya böyle şey yapıyorlardı. Onlarda şey vardı yani. Gerçek yaparsam daha güzel görünür.
Tabii tabii evet.
Yani ama gerçek yapıyorsun da bizim ne suçumuz var abi?
Evet.
Bizi dövme yani. Bunları gelip anlatıyordun bize yani. Hani işte bir dövdüler çocuğu falan ama ufak tefek şeyler. Öyle.
Ama benden geçiyormuş yani.
Tabii tabii sen setin minik muhtarı yani.
Setin muhtarı gibiymişim. <laughs> Minik muhtarıymışım.
Vallahi billahi ya.
Evet. Peki şimdi böyle herhangi bir başka bir teklif gelse dönmeyi düşünür müsün? Nasıl bakıyorsun şu anda?
Yani şimdi ben 3-4 senelik bir şey yapmıyorum oyunculukla ilgili. En son Şefkattepe'deydim ben, Samanyolu'nun.
Hı hı. Hı hı.
O da malum durumlardan dolayı kanal kapandı. Orada da çok güzel bir rolüm vardı.
Hı hı.
Başrollerden biriydik yani.
Hı hı.
2 bölüm oynadıktan sonra o da benim kısmetime kanal kapandı malum durumlardan dolayı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da benim bir ailem yurt dışında olduğu için bir yurt dışına gitme durumlarım oldu o zamanlar İngiltere'ye. Orada da birkaç iş kurduk, iş yaptık falan filan derken bir baktım ki oyunculuğa geri dönemedim o an.
Hı hı.
İngiltere'de olduğum için biraz böyle hani iş güç oralara daldım. Bir de Türkiye'de de yatırım yaptım, bir şey yaptım. Biraz böyle başka yerlerden para kazanınca o zamanki aklımla yani aynı parayı kazanıyorum galiba dedim.
Hani biraz dinlenelim dedim. Çünkü biliyorsun setler çok yorucu.
Evet. Çok, evet, çok yorucu.
Çok yorucu yani.
Ama yine de hala böyle şey yapıyor ya. Bir göz kırpıyor.
Yani yeni bir dizi olursa hani nasıl bir rol olur, ne yaparım, ne ederim hiç bilmiyorum. Onu da bize herhalde doğru yönlendirilmesi lazım herhalde. Biz hani böyle bir menajer mi desem, kas sorumlusu mu da.
Evet, evet. Belki de evet.
Tülay ablayı hatırlarsın, bizim kas sorumlumuz.
Hı hı.
Buraya gelmeden önce onunla böyle bir hani ne haber ablam nasılsın diye öyle bir ara ara ben onu hep rahatsız ederim. O da benim canımdır. Üzerimizde çok emeği vardır yani sağ olsun. Oyunculuğa geri dönsek mi abla dedim. Ne yapsak dedim. Gerçekten dedi. Şok oldu zaten duyunca. Sevindi böyle. Düşünüyor musun gerçekten dedi. Türkiye'de misin dedi. Abla Türkiye'deyim dedim artık. Eğer sen hani düşünürsen dedim. Kafanın bir yerinde olsun dedim. Ben tekrar oyunculuğa galiba dönmek istiyorum ya dedim.
Hı.
Tamam dedi. Aklımda olsun, tatilini bitir gel konuşalım dedi. Bakarsın konuştuğumuzda yeni bir proje bir şey olabilir. Tekrar ekranlara döneriz. Şimdi ben televizyonda yarın, hatta yorumlara da yazabilirsiniz. Hani sizden de duymak isterim. Yarın Ozan Uzun televizyonda olsa nerede nerede görmek isterler? Çok merak ediyorum. Hani evet ya merak ediyorum.
Evet, mutlaka yazın altına.
Hani sizin yorumlarınız, ben zaten senin kanalı takip ediyorum, okuyorum her zaman.
Hı hı.
Yorumlarınızdan da hani böyle merak ediyorum. Ozan Uzun tekrar televizyona dönse nerede olsun ya? Ben merak ediyorum. Çünkü çok ara verdik.
Evet.
Şu tip nerede olur, ne yapar?
Evet. Ama benim içimden şu an geçen bir şey var. Bence şimdi söyleyince onlar da bilir.
Ne var ya? Çok merak ettim.
Ben şimdi seni böyle biraz hem eğlenceli görüyorum, hem çok böyle iyi bir iletişim sağlayabiliyorsun.
Heh.
O enerjin çok iyi.
Ne söyleyecek çok merak ediyorum. Ne söyleyecek?
Ve şimdi ben seni böyle Survivor'a yakıştırıyorum. <laughs> Yaparsın.
Survivor'da yapamam ya.
Ben seni Survivor'da yapabileceğini çok düşünüyorum.
Ya. Yani açlığa dayanırım. Yani ya hiç bilmiyorum, o kadar hani o kadar karışık yerlerden insanlar alıyorlar ki hiç tanımadığın, bilmediğin hiçbir yerden.
Ya ben düşünüyorum yani orada. Tabii.
Acaba o insanlarla yapar mıyım? Şimdi 37 yaşındayım. O performans, koşu, moşu, hani sonuçta her gün biri sakatlanıyor yani. Ben de değilim.
Abi 37 dedin diye söylüyorum. Göstermiyor ya. Hiç göstermiyor. Bak söyledin diye şimdi hiç ben dile getirmiyordum.
Hiç göz. Estetik var mı?
Estetik var mı?
<laughs>
<laughs> Bir dokunayım hemen. <laughs> Bir bakayım var mı?
Gerçek gerçek. Vallahi hiç estetik. Benim annem babam da böyle ama. Minyon tipler.
Valla şans, genetikten şanslısın ha.
Genetik genlerden var. Yani onlar da hep ufak gösteriyor. Ya zaten hani ben de kendimi 37 yaşında görmüyorum. Aynaya baktığımda yani.
Ruhun da genç, ruhun da genç.
Ya tabii bakıyorum 37 yaşınlara yani 3 tane çocuk yanında bilmem ne, evlenmiş, barklanmış, çocuklar her yerde dolaşıyor. Ya ben kendime bakıyorum da yani hiç yani o kafada değilim. Yaşlı kafasında değilim yani.
Geldiğin için çok mutlu oldum.
Vallahi ben teşekkür ederim. İlk konuğum da benim.
İyi ki geldin.
Sana şans getirsin ya. Buradan bütün Cennet Mahallesi oyuncularına, büyüklerimize, herkese sevgiler, saygılar. Beni bu kanala davet ettiğin için, bu saatte burada bana katlandığın için.
Estağfurullah olur mu? Sen geldiğin için asıl.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Asıl sen geldiğin için.
Kanalımda senden daha çok konuşan herhalde bir benim.
Abi sen konuşacaksın zaten. Benim konuşmam hiç doğru bir şey değil. Sen anlatacaksın.
Ne bileyim.
Ben zaten hep konuşuyorum. Alışkınlar bana.
Tabii inşallah kafanızı şişirmedik iki konuşanla beraber.
<laughs> O zaman izleyenlere bir teşekkür edelim. Bence YouTube kanalımı sen kapat.
Ben mi kapatayım?
Evet, sen kapat.
Ben nasıl yapacağımı da bilmiyorum ama bana topu attın.
Ben sana şimdi biraz tüyo vereyim.
<clears throat>
Abone ol butonu var diyeceksin şurada. Like atacaksın, yorum yapacaksın.
Arkadaşlar Belemirce kanalını takip edin. Belemir'e abone olmayı unutmayın.
Aşağıda like butonunu dislike yapmayın, like yapın. Başka da bir şey demiyorum. Bize tahammül ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey için sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sizi seviyoruz. Sizi seviyoruz da şey oldu böyle.